Geldiniz. Kalabalıkların çok bir önemi yok biliyorsunuz. Önemli olan nicelik değil, niteliktir. Biz başlayalım. Ee, bugün neyi anlatacağım size? Ağırlıklı olarak uykudan, iyi uyumak için neler yapmamız gerektiğinden, uykusuzluğun insan yaşamındaki etkilerinden, daha iyi uyuyabilmek için nasıl bir yatağa sahip olmamız gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Normal şartlarda, normal akışta devam etseydik Sayın Başkan'dan biraz daha ilave süre isteyecektim. Çünkü ben bir eğitimciyim. Normal şartlarda eğitime başladığım anda dört beş saatten aşağıya ne yazık ki konuşamıyoruz. Olabildiğince fazla cebimizde ne varsa, heybemizde ne varsa bunu aktarmaya, insanlara dokunmaya çalışıyoruz. Öncelikle çok önemsediğim, sevdiğim bir cümleyle başlayayım size. İnsanlardan ümit ve uykuyu alın, onu dünyanın en bahtsız ve en perişan insanı haline getirmiş olursunuz diyor Kant. Uyku insan yaşamı için önemlidir. Canlılarla birlikte başladığı tahmin edilir. Yani yüz milyonlarca yıldır uyku bizimle birlikte. Fakat birçok dönemde yanlış anlaşıldığını, yanlış tanımlandığını biliyoruz. Özellikle Orta Çağ döneminde uykunun rüya için olduğu düşünülmüş ve uzunca sürede böyle devam etmiştir. Ne zamana kadar? İşte yirminci yüzyıla geldiğimizde Kleitman ve öğrencisi Aserinsky'nin çabalarıyla R E M uykusu bulunduktan sonra bin dokuz yüz elli yedide R E M uykusunun kendi içerisinde döngülerinin olduğu bulunduktan sonra bilim insanları, araştırmacıların bu konunun üzerine eğildiğini biliyoruz. Uyku nedir, ne değildirle ilgili çok net bir şey açıkçası söyleyemem. Çünkü bu konuda bilmediğimiz, bildiğimizden çok daha fazla. Ama değerli araştırmacıların söylediği şu, özellikle Profesör Doktor Sinan Canan hocamın söylediği çok önemli bence. Uyku diyor, beden için değil, beyin içindir. Esasen uyku hücre yenilenmesi, metabolik atıkların temizlenmesi, iç organlara giden lenf sıvısının düzenlenmesi ve öğrenme ile ilgili bir süreçtir. Aslında biz dinlenmek için değil, vücudumuzdaki uykunun sağladığı dirence, onarıma ihtiyacımız olduğu için uyuyoruz. Peki bir an için uykuya direnirsek ne olur? Tercihli bir şekilde uyumazsak ne olur? Randy Gardner, bir rekortmen, Guinness Rekorlar, Rekorlar kitabına en uzun süre uykusuz kalan kişi olarak geçmiştir. on bir gün yirmi beş dakika. bin dokuz yüz altmış dört yaşında yılında Randy on yedi yaşında bir lise öğrencisi. Yanına iki arkadaşını da alarak uykusuzluğun paranormal etkileri üzerine bir deney yapmaya karar verir. Bunlar lise öğrencisi. Yanlarına Doktor Dement'ı da alırlar, uyku araştırmacısı olan. Başına elektrotlar bağlanır.
Ve çalışma başlatılır, start verilir. Uykusuzluğun ilk gününde hafif bilişsel problemler yaşamaya başlasa da fizyolojik olarak iyi durumdadır. Dördüncü günden sonra koku ve tat kaybı başlar. Yedinci günde ufak hafıza kayıpları ve halüsinasyonlar görmeye başlar. Dokuzuncu günde yardımsız yemek yiyemez hale gelir. On birinci günde Doktor Dement yüzden geriye doğru saymasını ister. altmış beşte durur. Neden durduğunu sorduğunda da şunu söyler: hatırlamıyorum. Ne olduğunu hatırlayamaz. Apar topar sonlandırılır çalışma ve donanma hastanesine götürülür uyumasına izin verilmeden. Burada yapılan tetkikler sonucu ortaya şu çıkar. Aslında on bir gün boyunca kısa kısa uyumuştur beynin bazı bölgeleri. Eve gönderilir. İlk gün on beş saat uyur ve derin uyku süreci fazladır. Sonraki zamanlarda bu normale dönmeye başlar. Fakat aradan yıllar geçer. Deneyin etkisi artık etkinliğini kaybeder. Kimse hatırlamaz aslına bakarsanız Randy Gardner'ı. Ee, tabii öncesinde bunu da söylemem lazım. Çalışma bittikten bir hafta sonra yapılan röportajda Randy'nin şöyle de bir sözü vardır. İnsan iradesinin başa çıkamayacağı hiçbir şey yoktur der. Acaba öyle midir diye uzun yıllar beklememiz gerekir. otuz yıl sonra bir gazeteci tekrar ziyaret eder ve geriye dönük o günü sorar. Siz bir rekortmensiniz, bugün için olsa aynı şeyi yapar mıydınız diye sorar. Randy'nin cevabı çok manidardır. O gençlik yıllarımın en büyük hatasıdır der. Nedeni şudur, kırk beş yaşından beri insomnia hastasıdır. Şu anda yetmiş yedi yaşında hala aynı problemle başa çıkmaya çalıştığını söyleyebilirim. Bu deneyden sonra tabii ki uykunun sağlık etkileri sebebiyle Guinness Rekorlar Kitabı artık uyku konusunda rekor denemesi almayacağını anlatır. Hiçbir şekilde bu gibi denemelere müsaade etmez. Ama bir kişi üzerinden okuduk biz. Randy Gardner'a neler yapabilir uyku, uykusuzluk? Randy'nin şöyle bir faydası olmuştur ama bilim dünyasına. Uyku araştırmacıların ilgisini çekmeyi başarmıştır. Üniversitelerin de ilgisini çekmeyi başarmıştır. Ondan sonra birçok bilimsel çalışma yapıldı. Kardiyovasküler riskler, Alzheimer, obezite ve diyabet, cilt sağlığı, bazı kanser türlerinin gelişiminde de ne yazık ki çok ciddi bir etkisi var uykusuzluğun. Kısa örnekler vereyim. Kardiyovasküler riskler ne olabilir? Bunun direkt uyku süresiyle ilgili araştırmaları var. altı saatten az uyuyanlar da damar sertliği görünme oranı sekiz saat uyuyanlara göre yüzde yirmi yedi daha fazla.
Buradaki damar ağı sistemi bizim iç organlarımızı besliyor. Dolayısıyla uzun süre uykusuz kalmak belli oranda iç organlarımıza da zarar veriyor. Damar sertleşmesi hipertansiyona, kalp krizine sebebiyet verdiği gibi daha ufak taşikardi, aritmi gibi problemlere de neden olabiliyor. iki bin on bir Alzheimer'la ilgili yapılan en büyük çalışmaya tanıklık eden yıldır. Rochester Üniversitesi'nde bilim insanları beyin omurilik sıvımızın beynin içerisini biz gece uykudayken temizlediğini buldular ve bunun adına da glenfatik sistem dediler. Lenfatik sistem iç organlarımızı temizliyor. Glenfatik sistem de gece boyunca beynimizi temizliyor. Beyindeki bazı plakların Alzheimer'la ilgili olduğu bilindiği için bunu izlediler. Bu proteinler nedir? Tau ve beta amiloid plakları. Eğer iyi uyumazsak gece uyku sırasındayken beynimizdeki bu plaklar hücre zarına yapışıyor ve temizlenemiyor. Uzmanlar diyor ki kesintisiz ve derin uyku uyursanız eğer, özellikle gece uykusunu, sizin Alzheimer'a yakalanma riskiniz iki kat daha azalıyor. Bir diğer konu obezite ve diyabet. Birbiriyle çok ilişkili olduğu için birlikte aldım. Önce obeziteyi anlatmaya çalışalım. Mayo Clinic tarafından yapılan bir araştırma diyor ki altı saatten az uyuduğunuzda kilo alma olasılığınız yüzde yirmi üç oranında artıyor sekiz saate göre. Eğer bunu dört saatin altına düşürürseniz oran yüzde yetmiş üçe çıkıyor. Günde beş yüz yetmiş dokuz kalori farkında olmadan fazla alıyorsunuz. Bu öncelikle leptin ve grelin hormonunu, yani açlık ve tokluk hormonunu bozuyor. Daha sonra glikoz intoleransını etkilediği için diyabete de daha yatkın hale geliyor. Son çalışma hanımlara gelsin. Overlockçu ayağınıza geldi. Uyku niye önemlidir? Cilt sağlığıyla da çünkü ilgili bir konudur. İngiltere'de otuz kadınla yapılan bir çalışmaya göre altı saatten az uyuyan kadınlarda kızarıklık ve yüzdeki çizgi gelişme olasılığı yüzde kırk beş. Leke gelişme olasılığı yüzde on üç ve kırmızılık oluşma olasılığı da yüzde sekiz. Yani aslına bakarsanız güzellik uykusu diye bir şey var. Peki bu uykusuzluk sadece bireyin kendisini mi ilgilendirir? Yani biz uyumadığımızda Randy Gardner gibi bilişsel kapasitemiz azalabilir. Randy sadece çevresinde bulunanlara zarar verebilirdi. Çünkü o izole edilmiş bir ortamdaydı. Ama izole edilmemiş uykusuzluğunuz, tercihli uykusuzluğunuz bir başkasına, toplumlara, çevreye, ekosisteme zarar verebilir mi? Bakalım verebiliyor muymuş? İlk hikaye Bhopal bin dokuz yüz seksen dört, Hindistan'a bağlı bir kent. Bir Amerikan firması ve Hindistan devletinin ortaklaşa kurduğu tarım ilacı üreten bir fabrikada Gaz salınımı meydana geliyor. kırk ton metil izosiyanat gazı doğaya salınıyor ve sekiz yüz bin nüfuslu Bhopal'de beş yüz elli bin insan bu gazdan etkileniyor. Bu insanlardan on sekiz bin hayatını kaybediyor. otuz sekiz bini geçici sakatlık yaşarken yıllar sonra bile dünyaya gelen çocuklarda genetik bozukluğa rastlanıyor ne yazık ki. yirmi yıl sonra bu olaydan Greenpeace'in yaptığı araştırma toprakta normalin altı milyon katı toksik madde buldu. Geçelim bizim aşina olduğumuz Çernobil'e. O zamanlar Kiev Ukrayna'ya bağlı değil biliyorsunuz, Sovyetler Birliği'nin bir parçası. Kiev'e yüz otuz kilometre uzaklıktaki Çernobil'de gece bir yirmi üç sıralarında dördüncü reaktöründe bir patlama meydana geliyor. Aynı anda çatının çökmesiyle birlikte üç yüz seksen milyon küre radyasyon ortaya saçılıyor. Bu bin dokuz yüz kırk beşte Nagasaki'ye atılanın bombanın tam elli katı bir radyasyon içeriyor. Büyüklüğünü anlatmak için böyle ifade edeyim. altı yüz bin metrekare alanda ki diğer tüm canlılar, bitkiler bundan etkileniyor. iki yüz bin insanın hayatına mal oluyor. Bulutlarla taşınarak Avrupa'ya kadar dolaylı olarak on milyon insanın bundan etkilenmesine sebebiyet veriyor. Bugün Çernobil ve çevresi hayalet kent durumunda. Ne yazık ki hala temizlenememiş durumda. bir milyon hektar radyasyon altında ve bunun temizlenebilmesi için bizim iki bin altmış yediyi beklememiz gerekiyor. Şimdi bu üç, bu iki olayı niye anlattım? Hadi Exxon Valdez'i de ekleyelim. O da bin dokuz yüz seksen dokuzda oldu. iki yüz beş milyon litre ham petrolle Alaska'dan ayrılan bu tanker yaklaşık otuz kırk dakika sonra güney tarafında bulunan kayalıklara çarptı. Gövdesi delindi. Bu gövdeden kırk yedi milyon litre ham petrol okyanusa yayıldı. iki bin yüz kilometrelik bir alanda, bir kıyı alanında yüzey yağı oluştu. yirmi beş bin kuş, üç bin sekiz yüz susamuru, üç yüz fok ve yirmi iki katil balina hayatını kaybetti. Bugünkü etkisi nedir? Hala seksen bin metrekarelik alan temizlenememiş durumda. Şimdi diyeceksiniz ki bu anlattığım hikayelerin uykuyla ne alakası var? Hepsinin ortak bir yönü var. Kaza sonrası raporlarında yazan şey uykusuzluk, uykusuza bağlı yorgunluk ve karar alma mekanizmalarında oluşturduğu problemler. Yani biz uykusuz kalarak sadece kendimizi etkileyemiyoruz. Bu, bu sebeple topluma karşı da bir sorumluluğumuz olduğu için en azından tercihli uykusuzluğumuzu bir kenara bırakmamız çok önemli.
Peki neler yapabiliriz iyi uyumak için? Uyku süreleriyle ilgili çok fazla şey söyleniyor. İşte beş saat uyursak, uykudan feragat edersek biz çok daha başarılı bir insan olabiliriz deniyor. Ama yani bunun tam tersi bir <laughs> örnek vereceğim. Einstein zeki bir insan değil mi? Bence çok zeki bir insan. Einstein gecede on saat uyurdu ve bu yetmezdi ona. Öğlenleyin de otuz ila kırk beş dakikalık power nap, yani öğle uykusu uyurdu. Dolayısıyla başarı ve başarısızlıkta uyku süresinin bir önemi yoktur. Buyurun. Kesinlikle öyle. Umarım o kitabı yazan kişi bir yerlerde bir gün bir uyku problemi sebebiyle kronik bir rahatsızlığa yakalanmaz. Çünkü uyku hafife alınacak bir konu gerçekten değil. Tek tek bakalım uyku süresi. Bir yetişkinin Ulusal Uyku Vakfı'na göre yedi ila dokuz saat uyuması gerekiyor. Bunun altında sürelerde uyuduğumuzda bu süre özellikle altı saatin altına indiğimizde kronik rahatsızlıklara yakalanma riskimiz artıyor. Peki neden dokuz saatten fazla değil? Yine bununla ilgili yapılan araştırmalar dokuz saatten fazla uyursak da kalp krizine yakalanma riskimizin arttığını buldular. yedi ila dokuz saat uyumalıyız ama daha önemlisi aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanmak. Çünkü uyku uyanıklık döngümüzü biz ancak bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bedensel aktivite hafta boyunca her gün için günde yirmi otuz dakika yürümek, orta dereceli egzersiz yapmak, D vitamini almak bizi daha iyi uyumamıza sebebiyet veriyor. iki bin dokuz yüz altmış altı erkekle yapılan bir çalışma diyor ki, kanında otuz nanogram D vitamini bulunanlar yirmi nanogram D vitamini bulunanlara göre uyku kalitesinde yüzde yetmişlik bir artış yaşıyorlar. Çok önemli bir araştırmadır. Ve de, e, sırasını bozmadan gidelim o zaman. Dijital detoksa bakalım. Dijital detokstan kastım nedir? Elinizdeki ekranları bırakın demiyoruz. Ama uykuya yaklaştığımız saatlerde olabildiğince ekranlardan uzak durmak, mümkünse onları yatak odamıza sokmamak bizim uyku kalitemizi arttırıyor. Çünkü yaydıkları sanal ışık, mavi ışık melatonin hormonunu baskılayarak bizi uykudan uzaklaştırıyor. Aynı zamanda melatoninle oynamak çok iyi bir şey değil. Bazı kanser vakalarında melatoninin düşmesi bir sebebiyet olarak, sebep olarak gösteriliyor. Beslenme konusu, ben bir diyetisyen değilim. Bu konudan çok fazla anlamam ama bazı tavsiyelerim olacak. Beslenme konusunda önemli olan, eğer karbonhidrat alımını sınırlamazsak uykumuz bozulabiliyor. Yani karbonhidrat ağırlıklı besleneceksek bunu gündüz saatlerinde yapalım. Akşama doğru protein bazlı, e, beslenmeyi ön plana alalım. Uyumadan üç saat önce yiyelim en son öğünümüzü. Uykuya yakın yediği yemek de bizim ne yazık ki uyku rutinimizi, uyku hijyenimizi bozan unsurlardan bir tanesi. Kafein.
Bilmiyorum her gün kaç kahve içiyorsunuz ama ben ikiyi geçirmemeye dikkat ediyorum. Çünkü şöyle bir araştırma var. Bir fincan kahvenin içerisinde iki yüz miligram kafein bulunuyor. Kafeinin yarılanma ömrü beş saat ila sekiz saat arasında değişiyor. Yani bu şu demek, gece yarısına geldiğinizde konsantrasyonun yarısı azalmış durumda. Bütünü vücuttan atılamamış demek. Hala onun etkisi altındasınız. Adenozin hormonunu baskıladığı için uyumanızı engelliyor. Burada yapmak gereken kahve, alkol, sigara, içerisinde nikotin veya kafein bulunan her şeyi uykudan mümkünse en az beş altı saat önce tüketmekte fayda var. Eğer böyle gece yarısını biraz geç uyuyorsanız en son kahveyi şu aralarda içebilirsiniz arzu ederseniz. Ritüeller önemlidir. Tüm bunları yapmamıza rağmen iyi uyuyamıyorum ben. Ritüel demek şu demek, ben beynime uyku zamanının geldiğini söylüyorum. Yaptığım aktivitelerle. Akşam işten eve geldim, pijamalarımı giydim. Birinci uyarıyı yaptım beynime. Ben şu an rahat bir ortama taşındım. Yoğun değilim, stresim biraz daha az. Sonra ışıkları biraz kısmak faydalı olabilir. Uykuya yaklaştığınız anlamına gelir. Bir bitki çayı içmek, kitap okumak, rahatlatıcı bir müzik dinlemek, uykuya yakın dönemde meditasyon yapmanız uykuya dalmayı kolaylaştırıyor. Ama uzmanlar şunu söylüyor, ritüellerin her gün ve aynı sırayla yapılması gerekiyor. Çünkü siz her gün beyninize diyorsunuz ki, bak eve geldim, şu anda rahat bir ortamdayım, uyumak istiyorum, beni uyumaya hazırla. Geçelim sonraki <laughs> slayta. Uyku bu kadar önemliyse madem insan hayatı için, e o zaman hayatımızın üçte birine vakıf olmuş uykunun en kadim dostu kaliteli bir yatak olmak zorunda. Peki doğru yatağı seçmek için ne yapabiliriz? Hangi parametreleri izlememiz gerekir? Biraz da arzu ederseniz ona bakalım. İlk parametrem vücut tipi analizi. Biz buna morfoloji de diyoruz. Tıpkı parmak izi gibi hepimiz birbirimizden farklıyız. Şöyle bir çevrenize baktığınızda omuz genişliğiniz, basen genişliğiniz, bunların birbirine olan oranı, vücut boşluklarınızın ölçüleri, hatta postür analiziniz, yani yandan yanal bir şekilde baktığımızda vücut üzerindeki beş ana kemiğin birbiriyle olan ölçüleri bile değişebiliyor. Yatak seçerken ilk bakmamız gereken, bir ziyaretçimizin iç-, içeri girdiğini düşünelim. Burayı bir mağaza olarak düşünelim. İlk yapmamız gereken onun vücut analizini yapmaktır. Daha sonrasında uyku pozisyonlarını ve uyku alışkanlıklarını sorgulamak gerekiyor. Uyku pozisyonlarının genel uyku sağlığı ile ilgili olduğunu biliyor muydunuz? Mesela gecede iki saat sadece sırt üstü yatmanın beyin hasarına sebebiyet vereceğini biliyor muydunuz? Yüzüstü uyumanın bel çukurunu arttıracağını, boyun fıtıklarına, bel fıtıklarına yakalanma riskimizi arttırdığını biliyor muydunuz?
Eğer yüzüstü veya sırt üstü uyursanız Alzheimer'a yakalanma riskinizin dört kat olduğunu biliyor muydunuz? B M J makalelerinin hepsi bunu söylüyor. iki bin dokuzda aynı zamanda Alzheimer dergisinin yaptığı araştırma buna atıfta bulunuyor. O yüzden bizim uyku şeklimizin, uyku alışkanlıklarımızın hem genel uyku kalitesiyle ilgisi var hem de yatak seçiminde çok büyük bir desteği var. Çünkü burada vücut boşluklarım, ne şekilde uyuduğum, hangi uyku pozisyonunda yatağa ne kadar bir basınç oluşturuyorum, bunları analiz etmeden doğru yatağı bulabilmem pek mümkün değil. Başka neye bakabilirim? Medikal problemler. Çünkü bel fıtığı, skolyoz, buraya almadığım ankilozan spondilit gibi rahatsızlıklar, bunların her biri biraz kas iskelet problemi. Uzmanlar da diyorlar ki dünya üzerindeki tüm kas iskelet problemlerinin yalnızca yüzde beşi doğum anomalisidir. Yani doğumdan gelir. Sonradan olanlar yüzde doksan beştir. Peki sonradan ne gibi bir problem olabilir omurgada? Kaza geçirmişizdir. Travmatik bir lezyon vardır. Onun dışında duruş ve oturuş bozukluğu olabilir. Üçüncü sırada ne var biliyor musunuz? Yanlış yatak seçimi. Yanlış yatak seçimi bir insanın bel fıtığı olmasına, boyun fıtığı olmasına, skolyoz olmasına katkıda bulunabiliyor. Bunu ben söylemiyorum, bilimsel çalışmalar doğrulamış durumda. Eğer bir insanda kas iskelet problemi varsa o kişinin yatakta hareket ederken zorlanmaması gerekir. Ne kadar zor dönerse omurgasına o kadar fazla yük biner, kan akışı o kadar yavaşlar ve sabah kalktığında ne yazık ki ağrılı bir şekilde uyanmaya başlar. Peki çeşitli verileri edindim. Bu aşamada ziyaretçime sorular da sordum doğru yatağı bulmak için. Şimdi bir deneyim aşaması olmak zorunda çünkü sağlama yapmak durumundayım. Doğru veriler mi aldım? Bunun sağlamasını yapmam gerekiyor. Onu da bu şekilde yapıyoruz. Şöyle düşünelim bu sahneyi. İki yatak denettirdim. İkisinin de resmini alıp buraya koydum. Birincisi fazla yumuşak. Bir yatak fazla yumuşak olursa ne olur? Omurganın aksı bozulur. Yani gördüğünüz gibi omurga düz değil. Fazla yumuşak bir yatak omurganın aksını bozuyor. Bozduğunda ne olur dersiniz? Her bir santim dört buçuk kilo yük demektir. Basenin aşağı on santim çökmesi demek kırk beş kilo yükle uyumak demek. Yani şöyle düşünün, iki tane damacana bağladınız sırtınıza, uyumaya çalışıyorsunuz. Bu çok mümkün değil. Peki ne oluyor bu aşamada? Çok gömüldüğüm için yatağın içine dönmekte zorlanıyorum. Bu benim omurgamı zorluyor. Aynı zamanda ağırlık homojen bir şekilde dağılmamış. Bağlar ve dokular üzerinde ciddi bir stres var, gerginlik var.
Bunu düzeltemediğim için sabah kalktığımda yorgun ve ağrılı uyanma olasılığım, hatta gece sık sık uyanma olasılığım çok baki gibi duruyor. Altındaki fazla sert yatak. Fazla sert yatakta vücut boşluğu dolmamış. Omurga hala düz değil, ciddi bir baskı var üzerinde. Bağlar, dokular gergin durumda. Baktığınız zaman hem omuz hem basen doksan derecelik açıyla yukarı bakmıyor. Hala birbirine yukarıdaki gibi yakın. Bu durumda ne olur? Dermal baskı oluşur. Omuz ve basen kemikli çıkıntılardır. Bunların üzerinde gereğinden fazla basınç oluşturmak demek, uyku hareketliliğini arttırmak demektir. Uykuda ne kadar fazla hareket edersek o kadar omurgamız yorulur. Bir şey daha olur, mikro uyku bölünmesi. İşte yatağın uykuyla en çok ilgili olduğu taraf aslında budur. Şöyle düşünün, aramızda sekiz on saat uyuyan var mı? El kaldırabilir miyiz rica etsem? sekiz on saat uyuyoruz. Daha az uyuyanlar kaç saat? En azından yedi saatten az uyumamaya gayret edelim. Peki on saat uyumama rağmen sabahları ağrıyla uyanıyorum ve yorgun uyanıyorum diyen var mı? on saat uyumama rağmen. Çevrenizde muhakkak vardır. on saat uyuyorum, sabahları dinlenemeden uyanıyorum. Kimisi de diyor ki dört saat uyuyorum, zımba gibi kalkıyorum. on saat uyuyorsunuz ama vücudunuza uygun olmayan bir yatakta yatıyorsunuz. Dinlemek için girdiğiniz yatak aksine sizi yormaya başlıyor. O halde birincisi uygun değil, fazla yumuşak. İkincisi uygun değil, fazla sert. O zaman orta sert. Bilim insanları da öyle diyor. Bir yatak orta sertse vücut ağrılarını azaltmaya yardımcı olur. iki bin üç yılında Kovacs Vakfı, iki bin sekizde Berchtold ve arkadaşları diyorlar ki meta analizlerinde bir yatak orta sertse vücut ağrılarını azaltır. Ben ona daha ziyade optimum sertlik düzeyi diyorum. Çünkü sertlik ve yumuşaklık kişiden kişiye değişir. Bu öznel bir histir. Vücut yapınız, alışkanlıklarınız, kültür bunun üzerinde belirleyici olabilir. O halde neye ihtiyacım var? Doğru yatak nasıl bir yatak? Böyle bir yatak. Neler olmuş yakından inceleyelim. Omurga düz, vücut boşluğu dolu, ağırlık homojen yayılmış. Çünkü hem omuz hem vücut boşluğu hem basenden desteklenmiş. Yani bütün vücut ağırlığını orta bölgede üçe bölebilmişim. Dolayısıyla kan dolaşımı çok daha iyi. Omurga üzerinde ve çevresinde ek yük yok. Bağlar, dokular strese tabi değil. Üçe böldüğüm için baskı çok az vücudun bütünlüğünde. E, dolayısıyla ben ziyaretçim için en iyi yatağı buldum sayılır. Katılıyor musunuz bana? Sizce bu yatak doğru bir yatak mıdır?
Oldu gibi değil mi? Aslına bakarsanız bu kadar kolay. Üç temel ilkesi var. Bunu ben eğitimlerimde beş temel ilke olarak söylüyorum ama orada işin biraz ticari kısmı var. Bunu bir kenara koyarsam üç temel ilke. Bir, bir yatağın yapması gereken önemli şey omurgayı düz tutması. İki, vücut boşluklarını doldurarak basıncı azaltması. Üç, doğal uyku hareketliliğini etkilememesi. Yani uyku sırasında ben sağa sola doğru hareket ederken çok fazla zorlanmamalıyım. Böyle bir yatak optimum sertlik düzeyine sahip yatak demektir. Dolayısıyla işimizi doğru yaptığımız anlamına gelir. Ziyaretçimiz mutludur. Ziyaretçimizi mutlu ettiğimiz için biz de mutluyuzdur. Dolayısıyla mesaiyi bitirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu arada çok özür dilerim. Soru var mı? Sormadım ama. Lütfen.
Hocam e, orada son resimde torba yay kullanımı var.
Yedi bölgeli, evet. Torba yay.
Bu diğer yay Bonel yay olması. O çok uygun olmuyor o zaman.
Bonel yay.
Çünkü orada ani boşlukları doldurmak herhangi
Bonel yayda aslına bakarsanız e, biraz tarihsel sürecine gireyim. Burada çok fazla ham maddeci olduğu için çok girmek istemedim. E, ama gireyim biraz azıcık. Bonel yayın üretimi bin sekiz yüz yetmiş beş Henrik Westphal. bin sekiz yüz doksan dokuzda da James Marshall paket yayı üretti. James Marshall'ın paket yayı üretmesinin sebebi Henrik Westphal'dir. E, tabii ki rekabet var aralarında ama şunu gördüler. Yay çok fazla esnemiyor, düşük esnekliğe sahip, çok fazla basınç üretiyor. E, vücudun farklı ağırlık noktaları var. Yay bunu destekleyemiyor. Ama siz paket yay kullandığınız zaman vücudun farklı noktalarını farklı sertliklerle destekleyebiliyorsunuz. Nasıl oluyor bilmeyenler için. Omuzda kullandığım yayların tel kalınlığıyla basende kullandığım yayın tel kalınlığı aynı değil. Siz yatağa uzandığınız zaman vücut ağırlığının yüzde otuz beşi yatağın ortasında birikir. Şayet fit bir vücuda sahipseniz. Ama göbeğiniz varsa veya fetal pozisyonda uyuyorsanız, yani dizlerinizi karnınıza çekiyorsanız vücut ağırlığının yüzde ellisi ila yüzde altmışı yatağın ortasında birikiyor. Bu hem yatağın daha çabuk deforme olmasına sebebiyet verir, hem de bizim omurga düzlemimizi koruyamaz. Bu sebeple gerçekten paket yay iyi ki üretilmiş diyorum bugün için. E, ciddi anlamda bizim omurga düzlemimizi koruyan bir teknolojidir. Başka bir sorunuz var mı? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun beni dinlediğiniz için.